Ey maşallah, altın bunlar altın. Of, Malatya'nın kayısısı.
Dede sen neden sürekli Malatya'nın kayısısı diyorsun?
Oğlum bir tek ben değil ki bütün Malatyalıların dilindedir kayısı. Çünkü kayısı emektir. Sen ona bakarsan, işlersen o da sana bakar. Güneşin altın yumurtasıdır. Mesela ben seni kayısıdan gelen parayla sünnet ettirdim. Bütün Malatyalıların umududur, hayalidir kayısı.
Dede, kayısı herkesin hayallerini gerçekleştirir mi?
Yavrum çalışır emek verirsen tabii ki.
Benim de hayallerim var dede. Çalışırsan bana da gömleği verir misin?
Neymiş hayalin?
Çok güzel dede, çok güzel.
Eline sağlık canım. Eyvallah dayıcığım. Eline sağlık kızım. Eline sağlık canım. Geldin mi paşam? Nereye?
Hayalime dede, hayalime.
Beyler bu maçı alacağımıza söz veriyor muyuz? Evet.
Bir hayalim var, gerçekleştirir misiniz?
Futbolcularımız terlete terlete, sizler gururla giyeceksiniz. Yeni sezon formalarımız tüm satış mağazalarımızda.